Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yoldan gelecek olan kısmetiniz var. Bir taşınma, bir yer değişikliği ama bu iş konusunda özellikle bir yer değişikliğine gideceksiniz. Ve bu sizin için bir kısmetli durum haline gelecek. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetleriniz var. Bir tanesi ev ya da evlilikle ilgili gelecek olan kısmet ki kapının ağzında bir kalple birlikte gerçekten kalpten dilediğiniz hangisi ise bu konuda gerçekleşecek. Bu Mayıs ayının son günleri bu konuda size uğur getirecek gözüküyor. Şansınız çok yüksek. Elde etmek istediğinizi kısa zaman içerisinde elde edebileceğinizi gösteriyor burası. İkinci bir kısmetiniz de haberle birlikte gelecek. Çözülmemiş, yarıda kalmış bir işinizi tamamlama niyetinde olacaksınız. Gözünüzün önündeki olup bitenlere bugüne kadar sessiz kaldığınız bir konuyla ilgili artık sesinizi çıkaracağınız gözüküyor. Bazen bakış açınızı değiştirmek diyelim ama bu dönem bakış açısından ziyade burada haksızlığa gelmek istemeyeceğiniz, kalp kırıklığı yaşadığınız bir şeyle ilgili karşı tarafı da artık ben bunu istemiyorum, sen bana bunu zorla dayatmaya çalışıyorsun noktasına da getirip hakkınızı savunma durumunuz olacağını gösteriyor. Kısa bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk sizin için hem hayırlı hem de üstünüzdeki bir sorumluluğun alınması veya bitmesi anlamına gelen bir süreçten bahsediyor. Bir de uzun yolculuk var. İkili ilişkiler için bu seyahat iyi gelecek. Sanki bir şeyin kutlamasını ya da uzun mesafede gerçekleştirilmesi gereken ve ikiniz için iyi olacak olan bir şeyin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Gözünüzün önündeki bir perdenin açılması, hani size anlatılan değil de arka perdede neyin olduğunu öğreneceğiniz bir durumdan bahsediyor. Bu anlamda bütün bakışlar üzerinize gelecek. Çünkü ne tepki vereceğiniz merak konusu olacak ama siz burada sanki çok sakin bunu hep bekliyormuş gibi bir tepki vereceksiniz. Bu sefer kendinizle çelişeceksiniz. Bir süredir beri her şeye patlama noktasına geldiğiniz noktalardan şimdi sakin bir tepki vermek biraz tuhafa gidecek. Yol ayrımında olduğunuz, yani bir konuda karar verip de kendinize yeni bir rota çizmeniz gereken bir durumla ilgili de bu kararı erteleme niyetinde olacaksınız. Yani bunu 1,5-2 ay kadar daha ileriye atıp daha sonrasında gerçekleştirmek isteyeceğiniz gözüküyor. Bu ertelemeyi de hani diğer olayları gerçekleştirip sıra oraya gelsin noktasına getireceğiniz için özellikle üzerinizdeki bir sorumluluk bitince erteleme gereği hissedeceksiniz.
Üç farklı dünyanın insanı ya da üç farklı konuyla ilgili bu dönem net kararlar verip uygulamaya geçeceksiniz. Bunları ertelemek yerine sanki işleri daha kısa sürede çözebilmek için, daha hızlı hareket edebilmek için kestirme yollar arayacaksınız. Bu kestirme yolları da bulacaksınız. Aslında işin pratiğini çok iyi biliyorsunuz. Kendinizi yorulmadan elde etme konusunda. Bu dönemde de bunu gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Farklı açılardan bakıyorum diyorsunuz ya, insanlara sanki birilerini birleştirme, yan yana getirme çabanız daha çok ön plana geçecek. Ve taşınma, özellikle ruhsal anlamda kendinizi olduğunuz yere ait hissetmeme. Başka yere geçiş, artık yeni bir başlangıç yapma niyetinde olacağınız gözüküyor. Bu başlangıcı da kolaylıkla yapabilmek için içinizdeki gücü daha çok ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bu dönem iki arkadaşınızın da size destek vermesi, cesaret vermesi bunu hızlandıracak olarak gözüküyor. Aslında kendiniz yapmak istiyorsunuz ama hani bazen hadi yap demesini beklersiniz ya insanın, burası tam da böyle bir durum. Bu yüzden de arkadaşlarınız size destek verecek gözüküyor. 3 fikir ayrılığı, hatta 3 tane farklı ten renklerine sahip insanın bir araya gelip bir ortak iş yapma niyetiniz olacak. Bunlardan biri sizsiniz ama diğer ikisini çok da tanıdığınızı söyleyemeyeceğim. Ama ortak hedefe ulaşmak için ortak nokta, özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla hareket edenler için daha çok farklı ülkelerden, farklı milletlerden insanlarla bir araya gelip konuşma niyetinde olacaksınız. Kuğu misali dilek dilediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Üzerinizdeki yaptığınız ya da hani size sıkıntı veren ayın 15'inden itibaren özellikle niyet ettiğiniz bir temiz niyetiniz, bundan kurtulursam diye niyet ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Bir lale çıkmış, büyük bir kalp kırıklığından sonrasında artık böyle bir şey yaşamam dediğiniz konuda şimdi yeni bir başlangıç ve ayaklarınızın yerden kesilerek yaşayacağınız bu başlangıç aslında sizin de yeniden hayata tutunma, bir hayat amacı diyeyim ya da duygusal anlamda kendinizi güvende hissetme moduna getirecek. Bu anlamda kendinizi daha iyi, daha rahat hissedeceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Dörtlü bir tarihte yapılan bir işin tamamlanması ve bunun tasdiklenmesi durumu var. Normalde bitmez denilen bir şeyin de bitmesi noktasına gelecek bu. Hani bu özellikle ameliyat olmak isteyenler veya bu dönem yaptıkları işlerle ilgili operasyonlar yapılan, doktor tedavileri görenler için güzel gelişmelerin sonuçları ya da aldıkları riskin karşılığında güzel sonuçlar elde edeceklerini söyleyebiliriz.
Büyük bir balık kısmetiniz var. Para geldiği gibi gidecek ama en azından sizin de büyük sıkıntılardan kurtulmanıza vesile olacak gözüküyor. Bir kadın var. Orta boylarda normal minyon yapılı bir kadın. Ama şu var, insanların üzerinde öyle bir etkisi olacak ki herkes sanki onun hakkını yiyormuş gibi davrandığı, manipüle ettiği bir şeyi düzeltmek zorunda kalacaksınız. Evet, o da hakkını alacak ama siz de hakkınızı alacaksınız. Burada karşıdaki kişiye göre sizin de mücadele edip hakkınızı alacağınız gözüküyor. Devlet kapısında iş konusu gözüküyor. Maddiyat anlamında gelecek olan bir sebep veya bir olayla birlikte bir kazanç kapısının açılması gözüküyor arkadaşlar devlet kapısında. Evet, hanenizin içerisinde ferahlığa, aydınlığa çıkıyorsunuz. Yurt dışı ile bağlantılı niyetiniz var. Bu konuda da hızlı bir şekilde düzenleme olacak gözüküyor. Bir telefon görüşmesiyle de bir problemin çözülmesi için 3 kişiyle konuşacaksınız ama yine de kendi bildiğinizi okuyacaksınız burada. Kesintiye uğratılan bir iş konusunda da bağlantıyı devam ettirme çabanız olacak. Bu konuda da başarılı olacaksınız. İki kişinin uzun zamandır beri görüşmediğiniz bir kişiyle de tekrardan bir görüşme, buluşma zamanınız olacak arkadaşlar. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için bu dönem kafasındaki sorulardan birincisi için dengede kalmaya niyetiniz var ki bu dengeyi de tutturacaksınız hem duygusal anlamda hem de maddiyat anlamında. Aslında hayatınızın kendi istediğiniz olmasını istediğiniz normal rutine döneceksiniz. İkinci dileğinizde kararsız kaldınız ve bu anlamda seçenekler arasında boğulduğunuz noktada her iki seçenek de aslında sizin için doğruya götürecek ama birisi kısa yoldan, birisi uzun yoldan. Önemli olan sizin sabrınızın hangi yoldan gitmeye çabaladığını göstermek. Bu anlamda bence önünüz açık ve seçtiğiniz yol da sizin için hayırlı olacak. Üçüncü dileğinizle ilgili ilahi adalet, bunca zamandır beri kaybettiğiniz ne varsa hakkınız olan bir şeyin geri size geri gelmesi durumu var. Bu konuda da rahat edeceğiniz bir durumdasınız. Aşk konusunda kendi dünyanızı yeniden inşa ediyorsunuz ama bir ilişkinin bitip yeni bir ilişkinin başlamasından bahseder burası. Bu anlamda size yeni ilişki, değişiklik, yeni bir başlangıçla ve kısmetle birlikte geliyor. Karşınızdaki kişi size gerçekten kısmetleriyle uğurlu bir şekilde gelecek. Hayatınızda bir düzen kurmanız ve bu düzeni devam ettirmeniz için de fırsat verecek gözüküyor.
Evet, aşk ilişkiler konusunda gittiğiniz yolun doğru olduğunu hem maddi hem de manevi anlamda kısmet getireceğini gösteriyor. Bu yeni ilişki diyebiliriz bunda. Veya var olan bir şeyin yenilenmesi. Seçimleriniz size kısmetleriyle birlikte gelecek arkadaşlar. Şimdi yeni başlangıç diyoruz ama var olan bir evliliğin içerisinde de bakış açısının değişmesiyle, yani iki kişinin arasındaki rollerin değişmesiyle de burası yeni bir kısmeti getirir. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.